Evet, bugün Lidl'a geldik. İsviçre'deki market fiyatlarına bakıyoruz. Şu gördüğünüz yarım kiloluk ceviz beş yüz gram dört seksen dokuz frank. Şu kaju ceviz, bir de <clears throat> fındık karışımı ürün beş yirmi üç frank. Bakın burada iki franktan başlıyor. üç, üç buçuk franka kadar iki yüz gramlık lüks çerez çeşitleri, bademiydi, kajusuydu. Hepsi burada. Yani baya baya güzel. Burada limona bakalım. Limon otuz dokuz sentmiş. Bir de elli beş sentliği var. Yaban mersini var burada. beş frank. Yok. Aynen beş frank. Yok. Öyle bir şey işte, beş frank. Ahududu var iki frank. İşte nar bir altmış dokuz. Kivi iki frank. Ananas iki yirmi dokuz frank. Avokado yok, mango bir yirmi dokuz. Avokado bir otuz dokuz. İşte meyveler böyle. Sebzelere geçelim. Ondan sonra hıyarlar iki buçuk. Şurada domates var. bir altmış dokuza var. iki kırk beşe var. Burada insanlar çok sessiz. Ben de işte onların huzurlarını bozmamak adına pek bağırarak konuşmuyorum. Sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. Barilla makarnaları bir altmış dokuzdan başlıyor ama bunlar bir kilogramlıkmış galiba. Öyle bir şeymiş. Burada Nutella var. dört doksan dokuz. Bayağı büyük bir Nutella. yedi yüz grama yakın. Ondan sonra geçelim tavuklara, etlere. Etsiz hayat, boş hayat. Bakalım ilk önce ete. Şurada dört doksan dokuz demiş. Bio demiş, yani doğal. Ve bu inekmiş. İnek resmi var üstünde. <coughs> Kıyma. iki yüz elli gram kıyma beş frank. Ya beş lira gibi düşün. Buradaki insanın şeyi öyle. Bakın burada çok güzel bir fileto var. beş yirmi dokuz. Böyle harbi bir fileto böyle. Bakayım. Bu da dana. Dana resmi var. Dananın da arka bacağı. Domuz da var. Domuz ne kadarmış bakalım.
Bak mesela şurada var. Bu bayağı hesaplı. Hesaplı olduğuna göre domuz mu olmalı? Yok. Bu da inekmiş. Bu da ineğin sırt kısmıymış. Şu kanlı olanlar domuz oluyordu ya. Nerede domuz? Domuz istiyorum ben. Hani nerede domuz? Domuzu bulamadık. Şurada bir parça var. sekiz doksan dokuz. İşte şurada bir ürün var. iki buçuk demiş. İşte bunlar böyle. Geldik tavuklara. altı, yedi buçuk, on, altı, beş, beş buçuk, dört buçuk. Fiyatlar bu. Kanadıydı işte, göğsüydü. Tüm tavuğuydu, hazır tavuğuydu, nugget'ıydı, şinitseliydi. Hepsi burada. üç yetmiş sekize de var. İşte böyle amca gelsin alışverişini yapsın, rahatsız etmeyek fazla. Adamların memleketinde adamlara yüzsüzlük yapmaya gerek yok. Biz Suriyeli değiliz. Onlar gibi değiliz. Bizim bir utanma duygumuz var. Yerimizi de biliriz yani. Adamların memleketinde adamları garip etmeyiz. Bakın burada sucuklar mucuklar dört, üç buçuk, dört, beş. Hep böyle. Şurada güzel bak ne kadar güzel et. üç, üç doksan dokuz frank, bak ne kadar güzel. Şu aşağıda soslu et var. O da iki buçuk frankmış. Ondan sonra amcamız balık bakıyor. İşte balıklara da çok bakacak bir şey yok. İşte üç, dört, iki hep öyle fiyatları. Amcamız rahatsız olmasın. Baksın. Biz başka yerlere bakalım. Evet. Milka, Alplerden gelen lezzet. bir altmış beş frank. Bayağı da ucuz. Bakın burada kocaman bir çikolata var. üç yüz gram. Bir sene yesem böyle var ya. Yeter sana yani. Böyle bir gramaj Türkiye'de yok. Çok çok şey. Şurada büyük bir Milka var. Ee, dört yetmiş beşmiş. Herhalde bu battal boy oluyor. Burada gramajlar yüksek. Bak fiyatlar ucuz ama gramajlar da yüksek. Biz çocukken mesela hep böyle cipsler büyük büyük olurdu. Gramajlar büyük olurdu. Aynı o hesap burada devam ediyor. Bunlar daha bozmamışlar. Dürüst insanlar ya. İki bisküvi arası çikolata. İşte böyle bilmediğimiz ürünler. Bildiklerimizi karşılaştırmak istiyorum. Şurada Twix varmış mesela. beş tane Twix var. üç yirmi beş. Bak sürpriz yumurta var. Ne kadarmış? Oo, seksen dokuz sent. Yani seksen dokuz sent, bir de bu Alman çikolatası yani o dandik şeylerden. Ya bu Türkiye'de elli liradan aşağı değildir yani. Böyle bir şey bulamazsın. Bak burada Kinderler var.
bir yirmi dokuz. Bak şu koskocaman şey bir yirmi dokuz şu. İçinde bir sürü parça, sekiz parça çikolata var. Ülker Napolitan alamazsın bu paraya. Ya T L'ye çevir yine alamazsın. Ondan sonra burada reçeller meçeller işte böyle değişik değişik şeyler var. iki, üç, beş. Böyle fiyatları. Ondan sonra peynirler var. Bak iki, şu iki frankmış. Bak ne kadar güzel bir peynir. Şu peynir iki frank. İsviçre peyniri yani. Harbi peynir yani. Bu Milka'nın ineklerinin sütünden yapıyorlar yani. <laughs> Alplerden geliyor. Siz düşünün. Bak burada sucuk var. iki doksan beş. Ondan sonra bakın burada ne kadar güzel bir şey. beş frank ama yani çok çok kalite bir şey böyle. Mal kendini belli ediyor. Baya baya güzel. Domuzmuş bu arada. otuz beş gram da proteini varmış. Demek ki domuz proteinli bir hayvan. Bak mesela şurada kapkara bir et var. Bu neymiş? Dana bak. Demek ki bak domuz daha böyle açık tenli. Şeyler daha böyle bir koyuya çalıyor. Ee, ne onun adı? Yani Türkçeniz yoksa mesela şey, e, yabancı diliniz falan yoksa burada adama soramıyorsanız domuz mu değil mi diye kafanızda inek taklidi yapmaya gerek yok. Bak açıklar domuz, koyular.